Kadar da kapandı. 0232'li bir numara, İzmir içi.
Aa harbi mi ya?
Bak ben bunu hiç düşünmemiştim ya Aslı'ysa?
Yürüyün arkadaşlar, bence hemen karakola gidelim.
Ne karakolu oğlum? Dur önce bir telefon açalım ya.
İnat etme, doğru söylüyor adam. Ne yapacaksın arayıp da? Bizim bir arkadaş kaçırılmış, ona mı bakacaktık diyeceksin.
Senin abin polis değil mi? Doğru onun yanına gidelim. Onlar numarayı şıp diye tespit ederler.
Evet evet doğru söylüyor. Yürü.
Hay bu abim de nohut gibi her işin içinden çıkıyor ya.
Artık korkma Kamil. En doğrusunu yaptın. İçin rahat olsun. Benden sana söz. Kızını bulacağım.
Komiserim özür dilerim.
Evet.
Bizim Efe'nin arkadaşı Deniz'e bugün cevapsız bir arama gelmiş. Çocuklar başta şüphelenmemişler ama...
Bizim Aslı olmasın. Numara kiminmiş?
Baktırdım, cep değil komiserim, şahıs da değil, mekan numarası. Neresi dersiniz? Bu bizim şehre çıkarken dışarıda Luna Park var ya.
Evet.
Orası komiserim.
Aferin çocuklara be. Vay çakallar vay. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek yerde sotaya yatmışlar.
Ne yapıyoruz komiserim?
Bak Kamil. Eğer düşündüklerimiz gerçekleşirse bu bizim tek ve son şansımız. Ama Aslı'yı da tehlikeye atamayız. Bize yardımcı olur musun?
Deli misin sen komiser? Bu saatten sonra ölmüşüm kalmışım benim umurumda mı?
Senin umurunda değil ama bize emanetsin. Komiserim özür dilerim ama sizce bu doğru mu?
Ne doğru mu? Savcılıktan yazılı izin kağıdı aldınız mı? Aldınız. Peki polisle işbirliği kapsamında diye yazıyor mu? Yazıyor. O halde bütün sorumluluk benim. Herkes söylediklerimi harfiyen yerine getirecek. Ekipleri toplayın. Hazırlanıyoruz.
Ne oluyor ya?
Metin abi ne oldu, bulabildiniz mi?
Bulduk Deniz, bulduk inşallah orada.
Şşş, biz de geliyoruz.
Nereye geliyorsunuz oğlum? Ya delirtme beni ya. Deniz alın bunu eve götürün. Bana bak, kimseye de bir şey söylemeyin, tamam mı?
Ya. Ya bari yerini söyle ya.
Efe eve.
Ya birader. Ya sinir ediyor beni ya, sinir.
Beyler, benim bir fikrim var. Gelin.
Ne?
Biz hazırız, çıkalım.
Sen de bin. Ben kullanacağım, geliyorum. Kusura bakma İhsan Efendi. Senin kız rahat durmuyor. Ben şunları bir uçurayım, sonra gelip çözerim. He?
Dur. Dursana.
Kim bu herif?
İşte o. Ocağıma incir ağacı diken herif. Kamil.
İnme Haydar. Kesin tezgah bu.
Hangi rüzgar attı seni Kamil? Tahliye rüzgarı deme sakın. Hayatta inanmam.
Senin kızını kaçırsalar, her gün tehdit etseler, sen durabilir miydin o delikte?
Çok konuşma. Kaldır ellerini.
Silahsızım Haydar. Bırak kızımı gitsin. Beni al. Sonra nasıl istersen öyle olsun. Zaten ben 20 yıl yemişim.
Bin arabaya gidelim. Tezgah bu diyorum Haydar.
Sen karışma Fuat. Çıkarın kızı.
Son dakika her şeyi berbat edeceksin. Bin şu arabaya dedim.
Ben de sana karışma dedim. İndirin çabuk kızı arabadan. Arka tarafı kolaçan edin bakayım. Bakalım yalnız mı gelmiş? Sen de şimdi uslu uslu buraya gel Kamil Efendi.
Olmaz Haydar. Önce kızımı bırak sonra ben.
Seçme şansın yok. Gel buraya dedim.
Sakın ha Kamil. Keskin nişancılar daha yerini almadı. Önce kız, sonra sen. Sakın.
Oyun oynayacak vaktim yok Kamil. Kızın kafasına sıkar, seni de alır giderim. Gel buraya.
Allah kahretsin.
Nihayet karşılaştık. İspiyoncu dingil.
Sen şimdi bu kızın tıpış tıpış buradan gideceğini, senin de benimle geleceğini sanıyorsun değil mi?
Çakallık etme Haydar, söz verdin.
Ne sözü be? Hayatımı kararttın, ne sözü? Bu saatten sonra ha bir eksik, ha bir fazla.
Asla kurtulamazsın.
Sen öyle san. Bu gece gidiyorum. Ama sanma sen de hesabımı kapatmadan gideceğimi. Canını alacağım. Canını alacağım Kamil. Hem de kızının gözünün önünde.
Sen kafana göre takıl diye mi geldim lan ben buraya? Sen onu öldüreceksin, kaçacaksın. Biz ne olacağız burada? İndir silahını!
Asıl sen indir lan! İki fayans parçası için benden vazgeçtiniz. Sırf abinizin başı ağrımasın diye. Sanki benim düşündüğünüz mü var lan?
Komiserim gireyim mi?
Komiserim ikimiz girelim mi ya?
İkiniz olmaz. Metin sen git ama dikkat et. Nişancıların önünü sakın kapatayım deme. Sen işaret vermeden vur emrini vermeyeceğim. Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz?
İnternetten telefonda yeri de bulan benim. Bundan sonra ne yapacağız onu da siz söyleyin.
Tamam tamam. Her şey benim kontrolümün altında ya.
Ha tabii. En son camiye girerken de öyle diyordun. Sonra soluğu nezarette aldık.
Fena mı oldu abicim, Allah Allah. Bak, Aslı için geldik. Bak ortalıkta polis falan da yok. Belki bir yardımımız dokunur değil mi?
Bıraksanıza didişmeyi abicim ya. Sen bugün öğlen geldin buraya. Aslı'yı saklayabilecekleri bir yer görmedin mi?
Şuralarda bir karavan vardı. Onu hatırlıyorum.
Şşş. Tamam. Dağılıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Siz karavana bakıyorsunuz. Ben de şuradan sesler geliyor, oraya bakıyorum. Oldu mu? Hadi.
Üçe kadar sayacağım Haydar. Bak eğer o silahları indirmezsen sıkarım kafana. O gemiyle de ben giderim Yunanistan'a.
Saymaya başla. Ama üç dediğinde bu Kamil'i de sen de gebermiş olursun, bunu bil.
Aslı geç arkama.
Konuşma lan! Dur durduğun yerde.
Polis teslim olun, etrafınız sarıldı.
Köpek. Hapisten kaçmışmış. Tekrar karşılaştık amirim. Kimlikler sende ama esas emanetler bende.
Haydar, akıllı ol. Her yer sarıldı.
Salak herif. Salaksın sen. Salak!
Allah kahretsin.
Amirim, bak bizim çocuklar kimi getirdi. Sabah söylediklerim için özür dilerim güzelim. Seninki bayağı sadık çıktı sana.
Korkma Aslı, yanındayız.
Lan var ya buradan da sağ çıkalım, anneme bir kazan lokma döktüreceğim ya.
Haydar yeter artık. İndir silahını, bitsin bu iş. Kan dökülsün istemiyoruz.
Sen şartların farkında mısın amirim? Katliam çıkar burada. Bırak beni. Kamil denen dallamayla kızı alıp buradan çıkıp gidelim.
Buna izin veremem Haydar.
O zaman benden günah gitti.
Haydar!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.